Arılığımıza geldik. Ana arı üretimi ile ilgili bugün video çekeceğiz detaylı bir şekilde. Şöyle arılığımızı gösterelim. Malzemelerimizi gösterelim. Bu şekilde kapak yöntemiyle veya tahta parçalarını mumla tutturduk. Bu şekilde her çıtada 7 tane, 6 tane, toplam 14-15 tane bir çıtada. Günlükleri yapıştıracağız. Aradan şerit halinde, dün bir kısmını yaptım işlemin, şerit halinde kesiyoruz. Küçük parçacıklar halinde bu tahta parçalara tutturuyoruz içinde günlük olan yumurtaları veya kapak yöntemiyle. Bugün tahta yapıştırma yapacağım. Kapak yöntemi biraz zahmetli oluyor gibi. Mum akıtmak gerekiyor. Kapaktan aşağı mumlar düşüyor ama bu şekilde mum yaptığım için tahtalara güzel yapışıyor. 9 gün önceden bir tane iki katlı arımızın anasını aldık, ayırdık. Yani iki katlı arıdan bölme aldık. 2-3 çıta. Geri kalan 12 çıtayı da alt kata indirdik, hapsettik. Anasız bir şekilde 9 gün bekledi. Bugün bunlar memeleri çevirdi. İçerisinde bir sürü meme var. Bu memeleri bozacağız bugün. Günlük yapıştırdıklarımızı, günlük taktığımız çıtayı buna gireceğiz. Aynı gün 20 tane bölme yaptım bugün. Onları da ayrı bir 5 kilometre uzaklaştırdım. Bu günlükleri takıp başlatıcı kolonimize vereceğiz. 9 gün sonra başlatıcımızdan arılarımız o sırada bunlara emzik yapacak. 9 gün sonra bölme yaptığımız 20 tane arının yanına gideceğiz. Bunları tahta parçalarını kaldırıp aralarına takacağız. Çok kaliteli bir ana olacak. Günlükten olduğu için burada damızlığımı da 4 katlı 5 katlı arılarımdan seçtim. Bal verimi yüksek. Ondan sonracıma yavrusu güzel, düzgün. Hastalığa dayanıklı. Yani düşük katlardan almadım damızlığımı. Yüksek katlardan seçtim. 3-4 tane arımdan seçtim. Böyle her arıdan damızlık alacağım. Bir arıdan almayacağım. Böyle daha sağlıklı oluyor. Başlatıcımızı da oluştururken ikişer çıta ikişer çıta devşirme usulü de alabiliriz. Yani şöyle 10 çıta yakın güçlü bir arımız olması lazım. Ben herkesin anlayabilmesi için başlatıcı ve bitirici koloni bir olacak. Güçlü bir kovan olması lazım. Başlatıcımız. Aynı kovanda anamızı üretip kapak yöntemiyle veya yapıştırma tahta parçası yöntemiyle öbür arılarımıza, bölmelerimize verecek. Çok sağlıklı bir ana arı olacak. Şöyle başlatıcımızın içini de göstereyim, gücünü, kalitesini. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Kapağımızı açalım.
Şöyle ben iki katlardan seçtim. Hiç uğraşmayayım diye 2 2 2 çıta toplamak yerine. Bu şekilde başlatıcımız var. Alt kat full dolu. Şöyle üst kata taşmış. Bu şekilde alt kata ortaya koyacağız. Şöyle üstüne de çuval koydum. Dün buna verdim kapaklarımı. Bugün de kalan diğer arıma kapak yöntemiyle vereceğim. Tahta yöntemiyle. Çok sağlıklı, kaliteli bir ana olacak inşallah. Memeleri verdikten sonra günlükleri beslemeyi ihmal etmiyoruz. 2 güne bir 3 litre şurup, 2 litre şurup veriyoruz arımızın durumuna göre. Sürekli besleme yapıyoruz. Çok sağlıklı analar olacak inşallah. Şöyle günlüklerimizi taktık. Tahtaya yapıştırma yöntemi yaptım bu sefer. Kapak yöntemi yapmadım ama geçen yıl kapak yöntemi yaptım. Bu şekilde küçük parçalar halinde alıyoruz. Şöyle kapak yöntemini de göstereyim. Bu şekilde ya kapağın şu şekilde koyuyoruz. İçine yapıştırıyoruz. Sağ solundan şöyle mum tutturuyoruz. Veya benim az önceki yaptığım gibi tahta yöntemini yapıyoruz. Bunların içinde şöyle odaklarsa günlük var. Bu günlükleri takıyoruz. Çok kaliteli ana oluyor. Şimdi havanın kapalı gitmesinden dolayı yalnızım. Videoyu durdurup başlatıyorum. Şimdi başlatıcımıza geçelim. 9 gün önce hazırladığımız bu başlatıcım da iki katlıydı. Şöyle güçlü bir kovanım bu. Üst katından bölme aldım. Kata indirdim. Şimdi meme temizliği yapacağız. Memeyi temizliyoruz. Çırparak temizliyoruz. Kovanın içine çırparak temizliyoruz. Çıtaları kontrol etmemiz lazım. Bir tane memeyi kaçırırsak bizim yaptığımız işlem hiçbir işe yaramaz. Şöyle telefonu şeyin üstüne bırakayım. Kovanın üstüne. Memeleri temizlerken de biraz çekelim. Şöyle kovan gözüksün. Tamam. Şu şekilde göstereyim. Yemliğin altında da memeler var. Elimize bir tahta parçası, taş parçası alıyoruz. Şöyle memeleri hepsini kesinlikle bozuyoruz. Bu şekilde. Hiçbir şekilde meme kalmaması lazım. Meme kalırsa arı bizim verdiğimizden yapmaz. Kendi mevcut günlük yumurtasından veya koyduğumuz anayı kendi yapar. Kendi günlük yumurtasından seçim yapar. O yüzden memeleri bozuyoruz. Şimdi devam edelim.
Çıtalımızı silkeliyoruz. Bakıyoruz. Şöyle alt tarafında meme var, bozuyoruz. Şimdi bu tarafında da meme var. Bunları da bozuyoruz. Memeyi bozduktan sonra tekrar yerine bırakıyoruz. Bu arımı 9 gün önce böldüm. Hem başlatıcı hem bitirici olarak kullanacağım. Kafalar karışmasın. Şöyle kovanın gücünü görelim. Çıtalarımızı silkelemeye devam edelim. İki katlı arıdan yaptığım için başlatıcı ve bitiricimi full arılı. Bu şekilde güçlü olursa çok kaliteli analar oluyor. Memelerimizi bozuyoruz. Hiçbir şekilde kalmasın. Çırparak bozarsak iyi olur. Şimdi bu arımızı 2 güne bir 2 litre şerbet vereceğiz. 3 litre verebilirsek 3 litre verelim. Ben şimdi hazırladım geldim. 2 kilo, hatta bak ana çıkmak üzere. Az geç kalmışık bak. Şu anda bir tane ana çıktı. Bunu öldürüyoruz. Havaların soğuk gitmesinden dolayı geç kaldım. 10 günü 11 günü buluverdi. Normalde 8 günde bozmamız lazım. Şöyle iyice kontrol ediyoruz. Hiç atlamıyoruz. Tekrar yerine bırakıyoruz. Bu işlemler günüyle. Gününü geçirdik mi olmaz. Şu şekilde. Dost dolu. Duvar dibi de full. Bu arama mecbur üst kata koyacağım. Arı yoksa alt katta sıkışır. Şöyle silkeliyoruz. Valla son anda yetişmişik. Beyler çıkmak üzere. Kraliçeler. Çıkmadan hemen imha ediyoruz. Bu şekilde memelerini bozuyoruz. Arı bizim verdiğimiz damızlıktan yapsın anayı. İnşallah çıkmadan yetişmiştir. Çıktıysa sıkıntı. Şöyle kalmasın. Böyle güçlü bir başlatıcımız.
Şöyle bakalım var mı diye. Bugün 20 tane de bölme aldık. 9 gün sonra, 8 gün sonra bölmelerimize bu takmış olduğumuz, yapıştırmış olduğumuz günlükleri vereceğiz. Bunda da yok. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Şöyle biraz düzeltelim. Çıtamız eğilmiş. 9 güne bunlar kapanacak. 8 güne yapmış olduğumuz bölmelere çok kaliteli ana vereceğiz. Her tahta parçasında 2-3 tane ana olacak. Arı istediğini seçecek. Kaliteli bir ana olacak inşallah. Şöyle. Arımız çok güçlü olduğu için bu şekilde şöyle alayım telefonu.